Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar neler geldi neler. Arkadaşlar şunlar gül fidanlarımız. Mor, lila, kırmızı ve pembe. Şunları da arkadaşlar çilek dikeceğiz. Çileklerimiz geldi. Şöyle diyeyim. Açık kök çileklerimiz. Şöyle toprak ısıtarım için. Arkadaşlar örnek olarak ben nasıl yapacağımı düşündüm. Şu şekil ayarladım, koydum. Bu toprak ısıtarım yapacağız arkadaşlar bu şekilde. Toprak ısıtarım için ayarlıyoruz. Geçen bir izi takip eden arkadaşlar bilir. Marullarda ve maydanozlarımız çok güzel olmuştu. Taze soğanlarımız gelişmemişti. Şimdi çilek dikimini yapıyoruz. Çilek dikimini de göreceğiz bakalım nasıl bir gelişim olacak. Bugün arkadaşlar ayın 27 5 2023 tarihinde bunları dikiyoruz. Bakalım ne kadar sürede meyve alabileceğiz. Ne kadar sürede olacaklar, becerebileceğiz mi? Amatörlükten profesyonelleşe dönebileceğiz bakalım. Sizler de takipte kalın. Hep beraber görelim, yaşayalım. Şurada arkadaşlar bir de söylemeyi unuttum. Mısırlarım var. Bu mısırların değişik bir mısır cinsi. Mavimsi bir mısır tarzı. Ama patladığında çok güzel ve çok yumuşak bir tatlı olan bir mısır veriyor. Arkadaşlar takipte kalmayı unutmayın. Hoşçakalın.